Selam buralar. Siz daha yılbaşı hediyesini almadınız mı? O zaman size bir önerimiz var.
You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name.
Evet, burada birilerini yakaladım. Sudan Hanım, Elif Hanım, Esin Hanım.
Ee, öncelikle bunu beğendim. Bunu ben e, şey yapacağım, kalemlik yapacağım.
Yok.
Daha sonrasında da bunu beğendim. E, ama ben solak olduğum için bunu böyle içtiğim zaman bu süsü ağzıma geliyor.
Aşkım şu an sağ eline tutuyorsun.
Aa evet.
<laughs>
Şimdi bunu sularını içebileceğim.
Evet.
Teşekkürler.
İkisi arasındaki farkı bulun. Kazan.
I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out.
Efendim? Neye yarıyor?
İçine fotoğraf falan koyacağız.
Bak bak ismini döndürüyorsun.
Bak içinde bunlar var. İş yerinde lazım olur falan diye. Ama cımbız denememiz lazım. Bir tane deneyebilir miyim?
Deneme tahtası olarak evet. Hiç canım acımıyor şu an. Bence alıyor Emre.
Tamam oluyor evet. <laughs>
Calling out your name.
Yalnız ben masa tenisi ben çok severim bu arada. Bunun topunu da çalmışlar.
Masa tenis, masa tenisini çok sever evet arkadaşlar Sude.
<laughs> Pardon pardon. Langırt mıydı bunun adı?
Langırt.
Langırt değil mi?
Evet.
Şimdi lisedeyken oynardık. Ben hep seni yenerdim, hatırlıyor musun?
<laughs> Hiçbir zaman öyle bir şey olmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Alsam. Tam renk oldu bekle. Şu güzel gibi ama bak.
Bence güzelmiş.
Güzel, bayağı güzel. Sepete koy.
Bilmedi.
Bu daha güzel.
Benimki daha şey. Benimki daha yılbaşı.
Evet, o yılbaşı.
Bir dakika, benimkini de göstereyim.
Ben şunu yerim diye düşünmüştüm.
Yok, o kalemlik olacak zaten. Ama bunda bu daha match. Ama o çok güzelmiş, evet.
Bu çok güzel.
Bakayım bak, bu hafif. Tut bir dakika.
Bu ağır.
Ağır mı?
Ağır.
Ağır, evet.
Ağır.
İçine bir şey koyduğunda daha da ağırlaşıyor.
Evet. Ama çok güzel.
Ofiste bir tane var benim, çok ağır. Ama çok güzelmiş o da. Benim gözüm buralarda olduğu için seni çekemiyorum.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Ben gidiyorum. Aa, Balcı, sana şu çam ağacı kostümünden alayım mı?
Ne kanka? Bakalım.
Balcı, sana şu e, çam ağacı kostümünden alayım mı? Şu.
Hayır.
Giyer misin? Hı.
Ömer Bey'den de giyer.
Ben birazcık da yakından çektim. Şöyle kucağımdaydı ya. Yakından çektim o yüzden. Biri çekseydi belki biraz daha şey gözükürdü. Baksana şeyin ağacın etrafında.
Oo, Ömer'im. Aç bak bunları kim var?
Aa, koala.
Sude.
Ben. Bu sen aşkım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben, sen o.
Bu sen, bu küçük ben.
Aa, şu da varmış lan.
<laughs> Bu da.
Çek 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 çek.
Aşkım çıkmaz o. Bitişik bitişik.
Ha.
Aşkım ikimiz.
Çalamadım.
Ya kırmızı ve çizgiliye bayılıyorum. Bir de kırmızı ve pembenin uyumuna hastayım.
Batuhan'ın yılbaşı hediyesi mi alsam ya?
Bak bu iki yüz liraymış, bu iki yüz elli liraymış.
Çocuk bana hediye aldı ya, ben çocuğa hala hediye almadım.
Match. Aşkım ne alacaksın buradan?
Dur ona bir tane cebine bir şey alayım.
Buradan ne alabilirsin ki Batuhan'a? Ha bak kupa. Bir tane de bundan mı alsam kendime ya? Bir tane de bundan mı alsam? Esin beğendi ya.
Yavaş yavaş. Erkek değil anneciğim. Yavaş yavaş.
on tane de kupam olacak ama.
Dur ben Batuhan'a bir tane hediye alayım ya.
Hey, bunlar küpeymiş. Bu nasıl bir küpe ya? Aa, ofisimizin kapısı nasıl? <laughs> Her şey ofise göre bakmam. Bu arada yeni ofise geçtim. Enes bana hediye almadı ama diyor ki Batuhan'a hediye alayım diyor. İşte. İşte böyle bir şey.
Reklam çekiyor. Hmm. Gözüyle. Pentinin önüne de yürümezsin ama. <laughs>
Yani bu gözlük şaka mıdır? Bir şöyle üç yüz altmış. Mükemmel bir şey oldu bu ya. Çok janti bir çocuk oldu.
Sensin. Kendim
YouTuber mıydınız? <laughs> Hala Madrid. Hala Madrid. Aşkım bana forma ısmarlıyor ya. Oğlum bu kızın güzelliği şaka mı peki?
Şimdi öyle oldu değil mi?
Ya tabii. Tabii.
Ay çok güzel mısır kokusu. Acıktım ben.
Sinemaya gidelim bugün. Bugün sinemaya gidelim.
Aşkım acıktım.
Yemek yemeyiz. Evet Elif Kanks. Esin Kanks. Sude Kanks. Enes Kanks. Kankslar selamlar Kankslar. Fucking crazy man. Zenginliğin gözü kör olsun, lanet olsun ya. Evet.
Aşkım Esin bizi çeksin.
Esin. Kanks.
Esin.
Sonra bana demeyin. Ne çektim?
Esin bizim, Esin bizim, benim çorbamı çekme tamam mı?
Yok.
<laughs> Özellikle orayı alacağım. Herkes başka bir yere ayrılıyor. Ha.
Üstüne bak Kanks.
E bedenin var mı ki?
Güzel saç bulduk ya.
Bu form olayı çok gereksiz bir şey.
Dur ya burada. <laughs> Burada yapma şöyle.
yüz yirmi
dört bin
Hocam ben de
Şey gibi. Laylon gibi, anladın mı?
Tamam hadi al. Dene ama ya. Dene.
Denemeyeyim. Saç abi, saç giyiyorum zaten. Üstümdeki large ama.
İşte sen, sen bir öyle giyiyorsun bir böyle giyiyorsun.
Tişörtün üstüne geçir.
Olur olur.
Çok da büyük gelmesin sonra değil mi? Large alsaydım.
Büyük gelmez o kadar ya.
Arada, arada bir bakabilirim belki.
Öde. Öde. Öde.
Öderim aşkım.
Öder misin aşkım?
<laughs>
Arkadaşlar bir önceki videodan hatırlıyorsunuz yemek ısmarlamıştım. Onu bunu ısmarlamıştım. Abur cubur ısmarlamıştım. Şimdi bana Sude ısmarlıyor. Geniş mi?
Çok hızlı oldu.
Ne diyorsun ya? Bak bakayım kanka. İyi mi kanka? Ciddi mi ya? Aşkım bak bakayım.
Ne?
Hayatta yalan söylemem biraderim. On numara vücudum var.
Kanka şaka yapmayın.
Kanat ver. Ananı.
Güzel mi?
Daha geniş.
Nike'a bakmak ister misiniz hanımlar?
Aşkım, aa öpmedi beni. Şimdi öpmek istiyor.
Ha, kayıtta mıyız? Dur.
Hayır öpme.
Kayıtta açma.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır. Biraz erken oldu ama.
Teşekkür ederim bebeğim.
Rica ederim.
Allah bol kazançlar. Elif kanka bizi çekmiyor ama <laughs> Allah bol kazançlar sağ olasın. Teşekkür ederim. Kanka bizi niye çekmiyorsun?
Çok yavaşsın hakikaten yani, her yere altı saatte gidiyoruz ya. Ha, içim aktı ya. Ben ne yapayım? Azıcık bas şu
Bu kadar. Yani <laughs> aşkım sırtın çok geniş duruyor.
Bak şimdi öyle demesene şu an.
Kanka zaten geniş. Ayıpsın ya.
<laughs> Onu bekliyor zaten.
Havalanıyorsan.
Bu hangisi kanka? Kaç kişilik olan bu? Tamam. Esin kola mı içiyorsun kanka bunda?
Ben kola, Elif daha istiyor.
Bir tane kola kanka, bir tane daha ice.
Yani bu istiyor.
Ne olacak? Şey, şeftali de olsun. Şeftali içelim.
Aynen. Umarım öyledir.
Keşke kamera her şeyi yakalasa, benim yakaladığım şeyleri de yakalasa ama.
Neden?
Neden neden?
Anlatacağım.
Anlatsana şimdi. Tamam.
Bir şey.
Bilgisayarla vakit geçirdiği için.
Aşkım kolay gelsin. <laughs>
En içeceğin birini bana ver.
Sude de o şey alabilir misin?
Bunu mu?
Alamaz ki.
Al. Elim yetiyor mu? Ay.
Tamam bırak bırak bırak.
Tek tek al. Elif hala orada mı?
Biskolata. Biskolata.
Elim dondu.
Açmamışım ki.
Aşkım açmadan kullanılır ki.
Bir şey diyeceğim, herkes bu aşamayı bitirdiği için bizimki çok ses çıkartacak.
Açmamış. Şak şak şak.
Hayır bu arada.
Ne?
Yanımızdakiler ne yaptılar biliyor musunuz?
Ne?
Çantasından
Pardon.
çantasından cips paketi çıkarıp açıp yediler salonda.
La. Bunu söylemezsin.
Vallahi.
Esin.
Sinemanın raconu budur diye.
Esin al bunu eve erken git kardeşim oğlum.
Biz bir dünya para verdik.
Bunu al <laughs> erken git.
Tamam. Bunları bu arada gerçekten Elif'e götürelim.
Al o yüzden aldım. Biz de alalım. Şey yer miyiz?
Bir de çantasından Sprite çıkardı.
Burada durma.
Daha almaz yediler ve bilmiyorum.
Böyle
Aşkım ne o?
Al Enes orada.
Ya bro lanet olsun, bizim şu çekicilik şaka mı ya? Bak kanka. Fenasılız ya. Şöyle ayakkabılarımı da göstereyim size. Manit aldırdı ya. Nasıl? Akıyor kanka. Ev terliğiyle geziyorum dışarıda. Annem ev terliği sanıyor bunu. Bu neymiş lan? Beyler, Vadi İstanbul sinemaya aks getirmişler. Gelin gelin kullanın.